Anne bana çizgi dikelir misin?
Hemen pizzalar alabilir miyiz? Hı? Almayayım mı? Koy.
Çabuk olun, çabuk olun ya.
Birazdan geliyor.
Aa, teşekkür ederim.
Afiyet olsun hanımefendi.
Nerede?
Ay, teşekkür ederim. Bir tane şurayı temizler misiniz?
Afiyet olsun hanımefendi.
Peçeten getirmeyin.
Çatal mı istediniz?
Evet.
Çatal.
Ben bunu yerim. Hanımefendi. Hanımefendi ben şunu yerim.
Efendim. Tamam yersiniz. Ee, şu Eymen ben yapıyorum sen alıyorsun.
Dur dur. Hamur geldi. Hamur geldi.
Dur hamur gelsen ben yapıyorum. Başka bir istediğiniz var mı?
Ay teşekkür ederim. Eymen şimdi yer değiştirelim mi?
Tamam olur. Yapmanızı hazırlar mısınız?
Hemen geliyor. Ne içine neyle olsun?
Köfteli.
Büyük hamburger mi yoksa orta boy hamburger mi küçük hamburger mi?
Orta boy.
Hemen orta boy alıyor.
Hızlı olur musunuz?
Hemen.
İşe gel. Hamuru geri getirin.
Hemen geliyoruz. Hemen geldi orta boy hamburgeriniz.
Çekirdekleriinizi çıkartayım mı?
Ben
Afiyet olsun.
Sağ ol.
soğuk.
Nam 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 nam.
Beyefendi şunu açar mısınız ya? Hamburgeri dışını açamadım.
Yine ister misiniz? İster misiniz?
Evet, sağ olun.
Bak şimdi.
Neden gülüyorsunuz? Nasıl ben nasıl işletme ha?
Alın bunu da yiyin, bunu da yiyin.
Pardon beyefendi. Çünkü siz kafanızda açtığınız için. <laughs> Siz çok acıkmışsınız. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok.
Siz de ormandan mı geldiniz? Bu nasıl yemek ya?
Evet.
Yemek.
Ve dünyada istiyoruz mu sen?
Tamam olur. Şunu yapırsın.
Sen buraya gelsene Eymen. Sen burayı çok seviyorsun.
Ben ızgara yapıyorum.
Ben de burada.
Ver anne.
Şöyle ben de.
Hamuru yerlere ver. Ha o ne?
Durun.
Şurada köfteleri açtılar.
Ben, ben hamburger istemiyorum. Durun.
Şunlar dur bir dakika.
Verin hemen düzgün yapın.
Dur da. Ha, dur dur. Ayşem dur.
Merhabalar. Ben bir tane hamburger köfte alabilir miyim? Hamburger ve köfte.
Tabii ki de.
Çok pişmiş olsun etlerim.
Tamam. Tabii ki de.
Biraz hızlı ol Asel.
Bak hemen yaptım.
Sen de hızlı ol Eymen.
Al ben sana hemen yaptım.
Sağ olun da bu nasıl bir hamburger ya? Bu ev galiba. Ya burası nasıl bir yer ya? Bunun üstünü mü alta koyacağız? Alın şunu ya. Üstüne ta ortaya koymuşlar.
Ne diyor?
Allah. Bir de ben e, orta boy istemiştim. Ne böyle küçük boy gelmiş.
Alın alın bunu alın. Bunu alın bunu alın.
Alın. Sağ olun. Tamam.
Alın alın.
Bu ne? Hamburger. Alın sizin hamburgerinizi hemen patatesinizi.
Alın alın.
Aa, bak.
Bunun altı nerede ya? Ya bunun altı yok. Terk ediyorum. Burası nasıl bir yer ya?
Çekil burası benim yerim.
Kıtır kıtır çok güzelmiş ya. Bu da ben diyor.
Toplayan.
Alın ocak geldi. Bakın ocak geldi.
Evet onu gördüm ben. Ama hemen durun. Başak yenge. Hamburgerler yapılıyor.
Hamburger mi?
Bir toplayalım. Öyle.
Ya. Bana şey kalsın, onu ben yapıyorum. Meyve istiyorum.
Böyle videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Böyle videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.